Wait wait wait. Wait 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 wait.
Lazer bu lazer. Bu lazer dur dur.
Ha lazer. Arkadaşlar yani YouTube kanalımda yani lan seni zor geçti. Aa! Zor. Aa! Dokuz canım kaldı. Allah ne yapacağım şimdi? Ah! Ay batını. Ay. Ay ay. Keşke batını. Allah yine öldüm. Zor yandı.
Oh, öldü bunu.
Altınları almak için gittim. Altınları almak için gittim. Ay buraya da zor gitmiştim. Ay. Ya şu bölümü reklamla geçelim.
Ya.
Şu bölümü reklamla geçelim.
İhtiyacın olan her şey bir arada Çiçek Sepeti Varvar'da.
Yani arkadaşlar.
Elektronikten modaya, kişisel bakımdan süpermarkete, farklı kategorilerde binlerce ürün seni bekliyor.
Öldüreceğim. Benimki, benimki yavaş.
Uygulamayı indir, alışverişe başla. Çiçek Sepeti.
Arkadaşlar durun. Bir tane. Valla bak şimdi arkadaşlar Deadpool yedi. What what? What what what?
Ama
What what? Aa, Red Ball yedi de böyle bir şey. Arkadaşlar.
ben de böyle istedim.
Red Ball yedi izledin mi? Arkadaşlar aa, aha, ar, arkadaşlar orada o aa, yarasa.
E, YouTube kanalı yapıyor kendine.
Olamaz. Bir altını unuttum. Arkadaşlar arkadaşlar. Ha bu zaten ücretsizdi.
Evet bu. Bu en
Arkadaşlar aa düştüm.
bu ya bu diyor. Böyle yapacaksın. Evet. Evet tamam. Zıpla. Heh.
Ha arkadaşlar. Heh.
Evet. Hop.
Aa, aa.
Anam. Bu ne?
Aa checkpoint aldık şimdi. Orada altınlar.
Set point.
Orada altınlar kaldı.
Set point. Chat chat.
Bu ne?
Lan bu yeni. Set point aldı ya.
Anam yarasa. Aman aman. Ay yine altını unuttuk ya. Akoes.
Bir şey oldu. Bir şey bir şey diyelim.
Allah.
Ama bu tenadan diyecektin.
Ne? Nereden biliyorsun? Sen tabletine mi indirdin? Arkadaşlar bir de
Evet. Ama bu ters adam var. Bir de bu da ters. Bu pahalı diyor. Bu
bu buradaki paralarla satın alıyorsun.
ve bu yeni. Ana balta adam. Ateş adam. Yes. Bu zaten var.
Robot adam. Ha, çamur adam.
Hangi çamur adam?
Bu.
O taş adam.
Hayır bunu bunu.
Bu mu?
Evet.
O taş adam.
Evet.
E, yüz lira.
Tamam. E bu yüz. Yüz şey. Bir bakalım.
Biz son şimdi arkadaşlar e, biz şunu oynayalım şimdi. Şimdilik bak şunu oynayalım mı?
Evet. Bak bak.
Aa, gördüm gördüm o oyunu Miyav.
Niye Bu e bu tapısa böyle milyon bu da yaşıyor. Biliyor musun?
Aa dur. Güzel bir şeymiş o. Ben de indireyim.
Evet bu mafya. Bu bu milyon mafyası.
Ha. Arkadaşlar oyunu Aa Tom, Tom gördüm biliyorum ya onu Tom'u.
Vay be. Hele hele ağzım
Evet
Arkadaşlar
sulanmış abi.
bu Tom bu Tom'un e, tutusu.
izin. Biliyorum o kutuyu falan.
Lan buna güncelleme yapmamışlar.
He, doğru söylüyorsun.
Merhaba. Lan sen sen bas nasıl?
E, yemek yemediniz mi daha?
Ana şaka yaptım.
Heh, biliyorum arkadaşlar. Yani bu
Ah,
Yedik abi la daha yeni.
bir de acıdı.
Yok abi balık, iyi balık yok artık ya.
Aa açılıyor.
Balık gelmiyor ya.
Ne oldu?
Açıldı oyun.
He?
Kendime bir tane ev yapacağım şimdi.
Pide yedik abi.
Evet.
Ben kedi miyim?
Evet. Kedisin.
He. Gittim onu yaptırdım geldim.
Ana çeşit aldı.
Miyav, miyav, miyav,
Yok. Annemle bacım var. Bir de oğlu var işte.
Aa bu ne? Bu nasıl havada duruyor lan? Uçuyor mu? Ne yapıyor?
O da maç seyrediyor benim gibi. Beşiktaş'ın maçı var şimdi.
Bu, bu, bu nasıl, bu, bu nasıl havada, havada duruyor lan?
Onu izliyor. Batuhan ne yapıyor Ümit abi? İş mi? Ha.
Uyudu.
Ee, belki polis yakalarsa? He?
Oha.
Ha. İşten dolayı mı?
Dur.
İyi, senin var mı hafta sonu izin cumartesi pazar?
Yapma. Hayır, metlan çekti. Sen kedi değilsin şu anda. Kedi değilsin şu anda.
İyi işte istiyorsun.
Kedi değil.
Ne zaman kedi olacağım?
E sen bak bir.
Ev yapacağım şimdi bir tane.
İyi.
Sen bir insansın.
Kendine iyi bak. Selam söyle Elif ablaya da. Afiyet olsun size.
Bir tane ev yapacağım kendime.
Evet.
Ondan sonra bir tane kedi evi yapacağım.
Benim yerime de ye.
Evet.
Bulacağım.
Hayır, insan evi yapacağım.
E, o zaman kedi resmini niye koymuşlar?
Ben daha zekiyim.
Gitsene koyun.
Ana da. Bak. Benim de kedi. Ana. Hı. Hadi git. Hmm. Acaba ne yeteceğiz? Bunu bulutlar biraz eğlenceli bak. Bu neymiş? Bakalım. Bundan evet, acı biberli elma. Paya. Bak. Yıldız.
Hani fullu?
Evet. Güzel. Yaşasın.
Bunda çok reklam var.
Reklam izleme dediğim reklam.
Miyav, miyav, miyav. Kedi olamadım. Yani arkadaşlar kedi olamadım. Miyav, miyav.
Lan deme mi? Oh! Ana tüpü tamam. Güzel tüpütü.
Ne sabunu?
Güney ne yaptınız?
Buna, buna bakıyoruz.
Miyav, miyav.
Oyun oynuyorlar.
Arkadaşlar.
Oha arkadaş.
Dene, dene bu. Bu dene YouTube'u çekiyor.
Heh.
YouTube, YouTube'a değil. YouTube çekiyor deme.
O yapar o.
Ben yapıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben de yapıyorum.
İyi bakalım.
Miyav.
Sus. Bak.
Miyav.
Sen sus.
Miyav. Miyav.
Sus, kendi kedi değilsin. Bak.
Miyav.
Gideyim. Hop. Bakayım gittin. Ana. Kimi atmış ben? Size açtım he. Size açıyorlar. Yıkanıyor. Ha? Çok pis. Tamam. Gidiyorum. Ee, marketten bir bir şey alalım.
Bak, bir, bak bu senden büyük. Tablet senden büyük. Miyav. Yani tablet. Biz şimdi neredeyiz? Ee, bu ev biz bir tane e,
Ta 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 tam. Siz çok akıllı durduğunuz için size dondurma getirdim.
miyav arkadaşlar.
Dondurma mı getirdin?
Evet. Bakayım kurudunuz mu?
Anam çok güzel. Anne bak, parama bak.
Evet anneciğim. Al bakalım.
Bak. Bu benim.
Bu da senin.
Benim de çok soğuk.
Ver bana, ver kabuğunu.
E bu YouTube'cu.
Öyle YouTuber mu?
Evet.
Dur Yiğit halam
Ben de YouTube'u
YouTube
seninkini de açalım.
çekiyorum.
çekiyor diyor.
Aferin sana halacığım.
Bu mu? Anne bak. Bak.
Ha, param bir sürü olmuş anneciğim. Ah anneciğim tut.
Ben
Ver Yiğit'ciğim halacığım seninkini de açalım.
şunu kalmasın.
Anam bana dondurma yok mu? Bana dondurma yok mu?
Anne.
Hı.
Anne bak. Bunun üstündeki ne?
Çikolata anneciğim, küçük küçük çikolata var.
Oo. Hı.
Al halacığım.
Hı.
Yiğit halam al.
Böyle güzel oldu. Anne bak.
Hı. Dur şu alttan tut ama.
Bak.
Şuradan ha.
Onunla demedim. Şunu.
Hı, çıkarayım mı tamamen?
Hı hı.
Ah. Buraya seninkini de çıkarayım mı?
Bak. Evet.
Hayır nasılsın?
Bak. Çikolata.
İyiyim ana, sen nasılsın?
Verdin sipariş şeyini fırınımı.
Çikolata dolap.
Yok.
Bak.
Niye vermedin?
Bak.
Hı.
Vereyim mi?
Göz boyamak için mi aldın?
Çikolatası dolap.
Ne?
Bak.
Göz boyamak için mi yaptın?
Evet. Çikolatalı
Ama bu
Yok canım, ne yaptın?
dolap al.
Ayıp ediyorsun.
pahalı.
Biz hiçbir zaman için göz boyamayız anne. Biz başkalarıyla karıştırma. Sen hayırdır yani göz boyama falan, kızın, yan, kızın yanında öyle diyorsun.
Hani kızım yok ki gitti.
Bak.
Ben ne zaman senin gözünü boyamışım anam?
Çok güzel.
<laughs>
Bak. Bir bak çok güzel.
Şşş, bunlara bak.
Evet canım. Şu oyunu kim yüklediydi bana?
Ben dedim.
Ben oynuyorum bazen.
Bak Batu Batu. Anne.
Ne? Ne oldu?
Karşıladım. Kediye bakın.
Düştü. Yazık kedi suyun içine düşecek. Çabalıyor. Ah düştü götürdü. Ah vallahi. Bak. Yes.
Anam! Anam! <laughs> Anam bak.
Aha.
İki dönmedi mi?
Nereye gidiyor? Düşürmüş.
Yok bu değil.
Dondurman güzel miymiş?
Hı hı.
Hani bana?
Arkadaşlar.
Bana niye almadınız? Benim başım kel mi?
Bak. Bak.
Benim başım kel mi? Bana niye almadınız?
Dur bir dakika oğlum, bir dakika dur.
Bak. Bak.
Hani bakayım. Aa!
Oo.
Yere yapıştı ya.
Anam. Bak. Hı. Hı hı. Parçaladı adam.
Peçete getireyim mi Yiğit?
Arkadaşlar.
Kalkmadı mı? Getirmeyeyim peçete.
Arkadaşlar.
Efendim?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar diyor, ne diyor?
Sen arkadaşlar diyorsun, sen de efendim diyorsun anne. O video çekiyor şu anda.
Hayır. Ben YouTuber.
Ha, ne? Tamam.
Bu YouTuber. Sen haberin yok.
Arkadaşlar.
Daha saatler de olmadı mı? Hayır.
Ne saati?
Oynamalarını.
Daha dur, daha adamlar on beş dakika oldu alalı. Anam cam kırıldı la. Yere vuruyorlar camı.
Hı. Hı. O camlar da ne kadar sağlam.
Çocuğa bak, çocuğa bak bak.
Hı.
Hadi.
Oo.
Anam.
<laughs>
Ha.
İyi ki bir şey olmadı gene.
<laughs> Kayraktan düşüyor.
Aa, sizin çık çıkarken dikkatli çıktığınız yerden düşüyorlar.
Ne? Babası da kaymış ama kocaman adam düşürür çocuk.
Yiğit.
Niye arkadaşlar bu YouTuber'ı gör.